Evet arkadaşlar, bugün KNMaster'ın ürettiği kntag bir adlı akıllı takip cihazını inceleyeceğiz. Kutusu elime ulaştı. İçeriğine sadece bir adet akıllı cihazımız kendisi çıkıyor. Bu akıllı cihazımız ister anahtara ister motorunuzun selesinin altına isterseniz çantanıza atıp Apple Find uygulamasıyla birlikte güncel takip edebilirsiniz. Şu an sadece Apple'larla uyumlu. Uydu üzerinden değil, Apple Find'ın Apple'ın kendi ekosistemi içerisindeki AirTag mevzusu meselesinde aynı çalışıyor. Hareket ettiğiniz zaman bildirim veriyor ve güncel olarak telefonlarınızdan takip edebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim telefona nasıl kuruyoruz ona bakalım. Şimdi hızlı bir şekilde kntag birimizi hemen telefonumuza tanıtalım. Önce jelatini güzelce açıyoruz. Açtıktan sonra pil olan arasındaki bağlantıyı çekiyoruz. Sesi duyduk. Şu an aktif. Şimdi iPhone'umuzdan bul uygulamasına giriyoruz. Nesne ekle diyoruz. Desteklenen diğer nesneye tıklıyoruz ve nesnemiz aranıyor. Nesnemizi hemen buldu. Bağlana tıklıyoruz. Herhangi bir ad giriyoruz. Örnek veriyorum, ben motosikletimin selesinde koyacağım. Motosiklet diyorum. Sürdür diyorum. Bir emoji seçelim. Hemen bir motor emojisi seçelim. Sürdür diyelim. Kabul et diyelim. Ve artık kntag birimiz iPhone'umuzun bul uygulamasında verimli bir şekilde çalışıyor. Gösterdiği adres doğru. Üzerindeki pille bir yıl boyunca pil değiştirmenize gerek yok. Daha sonrasında küçük bir çentik var. Bu çentiği açarak içerisinde saat pilleri olan E R C yirmi iki sıfır iki pillerle değiştirerek kullanmaya devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.